Evet, değerli izleyenlerimiz, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümde bu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yaptığı araştırma üzerine konuşmuştuk. Yine onun üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bu sefer farklı sonuçlar üzerinde konuşacağız. En son konuştuğumuz kısım evlenecek kişide aranan özelliklerdi. İnsanlar bununla ilgili işte özellikle bayanlar ilk kez evlenecek olması en yüksek oranda çıkmıştı. Erkeklerde ise bu evlenecek kişilerde özellikle aile yapısının bir işinin olmasının olmasını kadınlar önemsemişti. Erkekler ise en fazla ilk kez evlenecek olmasını önemsemişti. Bir şekilde evleniliyor. Ardından yaşanmaya başlanıyor.
Evet.
Sonrasında da olumsuzluklar yaşanabiliyor ve insanlar boşanabiliyorlar. Boşanma sebepleriyle ilgili de sorular sorulmuş bu araştırmada. En fazla oran e, burada erkeklerin boşanma nedenleri ve kadınların boşanma nedenleri ayrı ayrı çıkmış.
Bu arada toplam boşanmış olan aile de yüzde dört nokta üç.
Evet. O, o, evet.
Bu on iki bin aileden boşanmış olanlar yüz-, toplamın yüzde dört nokta üçü şu anda.
Evet. Ya az bir oran değil aslında. Yine ve bu oranlar gitgide artıyor.
Evet.
Ama bu e, kadın açısından boşanma sebebi olabilecek davranışlarla ilgili erkeğin karısını bir kez bile aldatmış olmasını boşanma sebebi görenlerin oranı yüzde seksen yedi virgül beş.
Maalesef.
Bu nedeni sırasıyla erkeğin hırsızlık, dolandırıcılık, gasp ve taciz gibi suçları işlemesi, içki ve kumar gibi kötü alışkanlıkları olması, karısına kötü muamele etmesi, eve, eşe ve çocuklara sorumsuz ve ilgisiz davranması, evin ekonomik olarak geçimini sağlayamaması, aile içi ilişkilere çok karışması, eşin ailesiyle geçinememesi, çocuğunun olmaması, tedavisi güç bir hastalığa yakalanması izliyor. Kadın açısından boşanma sebebi olabilecek davranışlar. Erkeklerin boşanma nedenlerine baktığımızda burada ise kadının kocasını bir kez bile aldatmış olması yüzde doksan üç oranında e, çıkıyor ve bu en büyük neden. Kadının hırsızlık, dolandırıcılık, gasp, taciz gibi suçları işlemesi yüzde seksen dört, içki, kumar gibi kötü alışkanlıklarının olması, kocasına kötü muamele etmesi, eve, eşe ve çocuklara sorumsuz ve ilgisiz davranması, ailesinin aile içi ilişkilere çok karışması, eşin ailesiyle geçinememesi, çocuğunun olmaması, tedavisi güç bir hastalığa yakalanmaması, bunları da izliyormuş.
Hı hı.
Evet.
Bunun öncesinde şey de dikkat çekici. Temel boşanma sebepler arasında her iki cinsiyette de e, evin ekonomik geçimini sağlayamamak, aldatmak, dayak, kötü muamele, içki, kumardan önce birinci sırada e, sorumsuz ve ilgisiz davranma yer almış.
Heh, evet.
Yani aslında aldatmadan da içki kumardan da
Yani bu değil mi? Somut olayda, somut sebeplerde öyle.
Evet, evet.
daha önce bu gelmiş.
Hani o
İki cinste de.
Temel boşanma sebepleri. Evet. Toplamda baktı, bakıldığında da bu geliyor.
sanki o yukarıda yüzde doksan üç olan şey sanki yani böyle bir şey olursa boşarım.
Yani
Evet.
boşanırım.
O şey farazi bir düşünce herhalde, öngörü
Boşanma sebebi olabilecek.
Evet, evet.
ama fiiliyatta en çok boşanma sebebi aldatma değil,
Hı hı. Boşanmış olanlar neden boşanmışlar?
Evet.
ilgisizlik sebebiyle boşanmışlar.
Sorumsuz ve ilgisiz davranma.
yüzde yirmi yedi virgül üç.
Evet.
Evet. Bu özellikle bu ilgisiz davranma, sorumsuz ve ilgisiz davranma üzerine isterseniz birazcık konuşalım.
Evet, yani normal fıtri bir ihtiyaç tahmin ediyorum. İki taraf için de sorumluluklarının farkında olmasını eşinin insan ister ve kendisiyle ilgilenmesini ister. İki taraf da bunu demek ki istiyorlarmış. Bu konuda eksiklik olduğunda ki son dönemde gittikçe bu eksikliğin daha da yükselmeye başladığını görüyoruz. Çünkü özellikle büyük şehirlerde iş hayatı çok e, koşturmacalı bir hale gelmiş oldu. Özel sektör çalışanları veya kendi işine sahip olanlar çok yoğun çalışma temposu içerisindeler. Bundan dolayı da aileyi ihmal etme, yani eşini ihmal etmeyle çok karşılaşıyoruz. Şöyle de bir durum var. İş sebebiyle olmasa bile bazı insanlarda da ben şunu maalesef gözlemledim. Mesela e, siyasetle çok müştegil olması dolayısıyla veya e, arkadaş çevresini çok önemsemesi dolayısıyla da yine eşi ve çocuklarına yeterince zaman ayıramama durumu söz konusu. Buradan şu anlaşılmasın, yani tabii ki bazı insanlar siyaset yapacaklar. Bunun da bir ihtiyaç, bu da gerekiyor ama şuna çok şahit oluyoruz. Çok da dolu olmayan faaliyetlerle zaman çok geçiyor.
Evet.
Yani bir insan sırf arasını iyi tutmak adına işte birileriyle, işte milletvekilleri, bakanlar, şunla bununla veya işte il başkanı, ilçe başkanıyla bir sofraya oturuyor. Ee, işte arkasından çay içiliyor, şu bu falan filan. Yani boş konuşmaların geçmiş olduğu, malayani zaman geçirilen üç dört saatlik bir oturum oluyor bu.
Ya çoğu da
Ondan sonra eve on ikide birde ancak gidiyor. E tabii ki hanım kızacak, tabii ki çocuklar babalarını görememiş olacaklar. Ciddi problem.
yani çoğu da hiç mesleği değil, o konuda bir görevi yok. Sadece meraktan dışarıdan kendi kendine hükümet kuruyor, hükümetler deviriyor, koalisyon kuruyor.
Evet. Evet.
Hiç de yani bir somut olayda bir katkısı olmamasına rağmen, bir görevi olmamasına rağmen, kendisine ülkenin yönetimi konusunda kimsenin danışmamasına rağmen uzun saatlerini maalesef o konuda çok cömertçe harcayabiliyor. Bir de o konuda eşlerin de bazen kusur olabiliyor. Şöyle, mesela eşini de gerekirse maaşın biraz daha az olsun, evimize daha çok vakit ayır demek yerine çalış, evet çok para getir. Niye? Çünkü lüks ihtiyaçları var.
Hı hı.
Lüks bazı şeyler alması gerekiyor.
İstekleri var.
İstekleri var. Onlardan karşılanması için eşinin daha fazla çalışmasını, hatta ek iş yapmasını isteyebiliyor. O yoğun iş temposu bu defa da yine dönüp aynı eş bana ilgi göstermiyor.
Evet.
İlgi gösterecek hali kalmıyor ki. Bütün gün çalışıyor. Ve çalışmasını sen bazen istiyorsun. Ve dolaylı olarak harcamaları fazla yaparak, israfa kaçarak eşini çalışmak zorunda bırakabiliyorsun. Bu konuda bilinçlenmek lazım. Yani paran için, huzur için. E, huzur için yani nasıl elde edilir? Belki birlikte olarak. İlla ki huzur demek, mutluluk demek çok para, çok gelir demek değil. Veya geniş bir ev demek değil.
Evet.
Veya lüks bir araba demek değil. İmkanlarımız mütevazi olsun ancak birlikte olalım. Daha çok beraber vakit geçirelim. Yemeklerimizin çeşidi az olsun.
Ancak beraber yiyelim, beraber yiyebilelim diye düşünüp aslında hakikaten bu konuyu çok sorgulamak lazım.
Evet.
İşte hem eş, iki eş de çalışmak zorunda mı? Birisinin durumu iyi olmasına rağmen diğer eş de muhakkak çalışmak zorunda mı? Bunların çok ciddi konuşulması ve tartışılması lazım.
Hı hı. Doğru söylüyorsunuz.
Özellikle çocuk olduktan sonra yani evet ya bence çocuk olduktan sonra o çocuğun ilk e, gelişim yıllarında annenin onun yanında olması çok çok daha fazla önemli.
Evet, bilhassa çocuk da varsa
Kaldı ki iki tarafta çalıştığı zaman şimdi e, bir de ortada çocuk varsa o çocuğun bakımını sağlanması için işte anneanneler, babaanneler vesaire bunlardan destek alınabiliyor ama bir, bir büyük bir kısımda ne yapıyor? Gidiyor işte bakıcı tutuyor. Ona bir para harcıyor. Ondan sonra o çocuk o gelişim sürecinde anneden yoksun olduğu için ileride çok daha fazla problem çıkabiliyor. Okul başarısı düşük oluyor, işte dershanelere paralar harcanıyor, özel dersler tutuluyor vesaire. Baktığınız zaman maddi olarak da aslında e, yani çalışmasının çok da aile <laughs> bütçesine bir katkısı yok.
Hı hı.
Ayrıca çocuğun da gelişimi bir noktada olumsuz etkilenmiş oluyor.
Evet.
O yüzden yani e, Allah razı olsun benim eşim de <laughs> önceden çalışıyordu. Ama evlendikten sonra özellikle çocuğumuzun olmasından sonra hiç e, başka sadece çocuğumuzla ilgileniyor. Ve ben görüyorum yani Allah'a şükürler olsun sekiz aylık bir kızımız var. Ve şu ana kadar gelişimi bence düzgün gidiyor.
Maşallah.
İnşallah böyle de devam ederse çok daha sağlıklı bir e, çocuk yetişmiş olacak.
İnşallah.
Sonuçta e, ailede özellikle yani bu herkes birinci önceliğimiz çocuğumuz diyor ama işte bunu fiiliyata geçirdiği zaman işte iştir, paradır, diğer alınacak şeylerdir. Orada birazcık daha geri sıralara düşebiliyor.
da onu soruyorsunuz yani niye bu çalışma, eşin normalde maaşı iyi, bir evi geçindirir, sen niye çalışıyorsun?
Buna dikkat etmek lazım. Hı hı. Evet.
Çocuğum için çalışıyorum diyor. Çok ilginç.
Evet.
Çocuğu evde bırakıyor bakıcıya, işe gidiyor ve niye bunu yapıyorsun dediğinde çocuğum için yapıyorum diyor. Niye? İşte ona bir ev almam lazım, ona diyor bir istikbal hazırlamam lazım. İyi de çocuğun senden ev istemiyor ki.
Hı.
Evet.
Senden ilgi istiyor. Çocuğun sağlığı gittikten sonra, Allah korusun psikolojisi bozulduktan sonra ona bir ev bıraksan ne olur?
Hı hı.
On ev bıraksan neye yarar? O sevgiyi alamamışsa,
Zaten hı hı.
Evet.
tam bir ruhsal dinginliği aileyle birlikte yaşamamışsa onun ona, on evi de olsa o çocuk mutlu olamaz.
Bunların hepsinde, bütün bu tartışmaların hepsinde benim dikkatimi çeken şu var. Bereket faktörü her zaman göz ardı ediliyor.
Evet.
Yani Allah'ın iradesi, Allah'ın ihsanı, Allah'ın rızıklandırması her zaman göz ardı ediliyor. Ben ancak çalışırsam, ben ancak işte o maaşı alırsam o zaman şöyle bir gelir elde ederiz. Geliri hesaplıyoruz, gideri hesaplamıyoruz. Beklenti dışı, umulmadık gelir giderleri bunları da hesaplamıyoruz ve maalesef dolayısıyla problem yaşanıyor. Bu e, ilgisizlik, sorumsuzlukla ilgili şunu ben özellikle vurgulamak istiyorum yine. Hekimoğlu İsmail'in, yanlış hatırlamıyorsam benim çok hoşuma giden bir sözü var. Evlenecek insanlara da evli olanlara da kulaklarına küpe olacak şey bu. Evlendikleri zaman eşine demiş ki, bak demiş ben sana itaat etmem.
Sen de bana itaat etme. İkimiz beraber Allah'a itaat edelim. Beraber biz Allah'a itaat edersek, yani sünnet-i seniyye iki taraf açısından da neyi gerektiriyorsa ona uygun yaşamaya gayret edersek zaten ortaya mutlu bir aile tablosu çıkar. Ümit ediyorum aynı zamanda bereketli, huzurlu, çok geçim sıkıntısı da olmayan bir aile tablosu ortaya çıkar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda, Efendimizin hadislerine baktığımızda, onları bize açıklayan alimlerin kitaplarına baktığımızda her zaman bu ev içindeki bolluk, ev içindeki geçim sıkıntısı çoğunlukla manevi nedenlere bağlanmış. Hatta iş çokluğunun altında ezilme bile şunu görüyoruz, Allah'ın zikrinden yüz çevirmeye bağlanmış. Hadisi kutsi yanlış hatırlamıyorsam, kim benim zikrimden yüz çevirirse, yani beni anmaktan vazgeçerse, Kur'an okumaktan uzaklaşırsa, o zaman onun ellerini meşguliyetle doldururum. Ve o onun hayrını da göremez. Yani ellerini meşguliyetle dolduracak ama ondan bir sonuç da görmeyecek. Meşguliyetiyle kalmış olacak. Buna dair çok farklı örnekler görüyoruz. Kendi kaynaklarımızda bütün bu işler daha çok manevi nedenlere bağlanmış olduğunu hatırlamakta fayda var.
İlgiyle alakalı da ben bir şey eklemek istiyorum. Genelde işte bu ilgisizlik en yüksek temel boşanma sebeplerinde birinci sırada çıkmış olan ilgisizlik de ben şöyle görüyorum.
Hı hı.
Yani özellikle bizim toplumumuzda bu ilgi gösterme açısından ya bayanların bir beklentisi var işte eşim benimle ilgilensin, özellikle de beni sevdiğini söylesin.
Hı.
Genelde hem çok fazla ilgi göstermiyoruz hem de sevdiğimizi de söylemiyoruz. Halbuki Peygamber Efendimiz ya normal arkadaşımıza bile değil mi?
Evet.
Birisini seviyorsa gidin ona sevdiğinizi söyleyin. Ama neden, nedense erkekler <laughs> özellikle hanımına sevdiklerini çok fazla sö- söylemiyorlar. Ve bir süre sonra da işte bu ilgisizlik olarak algılanabiliyor. Normalde çok seviyor. Çok <laughs> orijinal bir şey anlatayım. Ee, birisi bizim Canten Kaya hocamız anlatmıştı. Kendisi aile içi iletişimle ilgili bilgiler veriyor. Yani fıkra gibi bir olay. Ee, işte sevdiğini söylemiyormuş eşine. E, Canten Hoca sormuş. Ya demiş, eşini seviyor musun? Seviyorum. E, söylüyor musun? Söylemiyorsun. Niye söylemiyorsun? Kararımızı değiştirirsek söyleriz demiş. <laughs> Yani ikide bir ikide bir ne sevdiğimi söyleyeceğim.
Baştan bir kere söyledik.
<laughs> Baştan seviyoruz işte. Sevmesek eve mi geliriz? Ondan sonra bu tarz şeyler e, genelde işte bir kez söyleniyor.
Hı hı.
O özellikle ilk ikna edene kadar bayanı ikna etme sürecinde çok fazla söyleniyor ama evlendikten sonra bu bırakılıyor.
Hı hı.
İlgi de bırakılıyor. Bir de sizin biraz önce bahsettiğiniz bir şey vardı. E, bu işte evlendikten sonra değişebilir. Ondan sonra işte evlenelim de evlendikten sonra düzeltiriz.
Hı.
İnsanlar bu beklentiyle evlenebiliyorlar. Ama gerçekte öyle olmuyor sizin söylediğiniz gibi. Bir de özellikle o ilk evlenme sürecinde insanlar birbirlerini karşı tarafa beğendirmek adına maskeler takabiliyorlar.
Evet.
Evlendikten sonra maskeler düşüyor, gerçek yüzler ortaya çıkıyor ve bu çok daha büyük sıkıntılara sebep oluyor.
Özellikle ilk beş yıl evlilikte çok kritikmiş. İlk beş yılı aştıktan sonra genelde o evlilik yürüyor ama boşanma oranlarının en yüksek olduğu dilim ilk beş yılda. İşte belki o dönemde birbirini değiştirmeye çalışıyorlar, çalışıyorlar. Ondan sonra da bakıyorlar ki olmuyor, değiştiremiyoruz.
Kabulleniyorlar.
Kabulle, ya kabullenip devam ediyor ya da işte kabullenmiyor, ayrılıyor diyor. Yok diyor, bu değişmeyecek artık, bırakıyor ondan sonra da.
Evet. Bir de burada beklentilerin yönetilmesi her iki taraf açısından çok önemli. Şu anda bizim belki en büyük problemlerimizden birisi de bu. E, iki şey çok yaygın. Bir, televizyonlarda bize gösterilen çok şaşalı ve normal dışı modeller.
Evet.
Yani çok kibar ve eşi için çok kolay harcama yapabilen erkekler. E, aynı zamanda çok bakımlı ve çok işte eşine ilgi gösteren bayanlar. Fiili hayatta bu ikisi de belki bu seviyede mümkün değil.
Evet.
Ama biz televizyonlarda gördüğümüz karakterlerin dizilerde, filmlerde, sinemalarda yüzde seksenini böyle görüyoruz.
O karakterlerin çoğunun evliliği <laughs> birkaç ay sürmüyor. <laughs> İlginç olan
Gerçek hayatta öyle aslında.
Aynen yani. Bu haftaki haberlerden bir tanesi de oydu.
gerçek hayatta öyle.
Evlenmesi bayağı bir ilgi çeken bir reklamcı vardı. Şimdi gene ayrılmış.
Öyle mi?
Ayrılıyormuş. Evet.
Ha, tüh, çok üzüldüm ya.
<laughs>
Allah, Allah mesut etsin de demiştik ama. Bir bu var, iki şu var. İnsanlar çok küçük yaştan beri böyle alıştırılmış olduğu için kıyaslamaya meraklı.
Evet.
Kıyaslamaya. Birisini gördüğünde olumlu model, bununla kıyaslıyor. Yani bak şu işte eşine ne kadar ilgi gösteriyor, bu ne kadar böyle, e, iyi davranıyor, bu ne kadar güzel yemekler yapıyor, bu ne kadar güzel şunu yapıyor falan. İki tarafta başka modellerle kendi eşlerini kıyaslamaya çalışıyorlar. Halbuki normal bizim günlük hayatımızda da Peygamberimizin tavsiyesi şu diyebiliyoruz. E, Diyanette, takvada kendinden üstündekilere bak. Onlarla kendini kıyasla, onlara özen, onlara benzemeye çalış. Maddi imkanlarda kendinden daha düşük seviyedekilere bak ve haline şükret.
Yine o konuda bir örnek burada herhalde konuşmuştuk.
Hakikatte budur.
Bir yine bir tanıdık anlattığı bir hadise, yaşanmış bir hadise.
Buyurun.
Bir tanesi işte iş yerinde hep bayanlarla tabii iş icabı görüşüyor. Tabii orada bahsettiği gibi Abdülkadir'in hep maskeler ön planda, gayet kibar, güzel konuşuluyor.
Hı hı. Evet, o da riskli.
Tabii onlara tanık olunca evdeki hanımına karşı ya bizimki de eş mi? Bak ne güzel kibar bayanlar var diye düşünüyor. Ancak bir müddet sonra bir arkadaşını ziyarete gidiyor. Arkadaşı market işletiyor. Onun içinde de o arkadaşının artık yönetim odası var.
Hı.
Orada oturuyor. Ama marketteki müşteriler içeriği göremiyor. Ancak içerideki dışarıdaki de dışarıyı görebiliyor.
Hı.
Ve tam o esnada o iş yerinde beraber çalıştığı ve çok beğendiği, kibar diye övdüğü hanım eşiyle alışverişe gelmiş. Hmm. Tabii onun eşine davranışını görünce <laughs> meğer, meğer, meğer maskesiz orada tanık olunca meğer hepsi <laughs> aynıymış diye.
Mas- maske sıyrıldı.
Yani aile içinde tabii ki daha şeyler net. Yani problemler de olabiliyor, konuşulabiliyor. Bu tabii o insanı küçültmez, düşürmez. Bu gerçek bu. Bu sadece bir anlık bir görüntüsüne bakıp ne kadar güzel diye imrenmenin alemi yok. <laughs> O da özel halde maske düştüğünde normal her zamanki gibi insan.
Aileyi de cennete çeviren aslında hakikaten İslamiyet ve Kur'an'ın nurları. Ben Peygamber Efendimizin bir hadisini hatırlıyorum ve e, aile hayatında bunun uygulanmasını açıkçası çok önemli buluyorum. Bizim ailemizde geçim sıkıntısı var. Bizim ailemizde işte birbirimizle iyi anlaşamıyoruz, çatışma var, sürtüşüyoruz, birbirimizden uzaklaşıyoruz diyenler için bence kesinlikle çok etkili bir tavsiye şu. E, Kur'an okunması evin içinde. Kur'an okuması. Bunun düzeyleri var. Bir, taraflardan birisinin Kur'an okuması. İki, taraflardan birisinin duyulur şekilde yüksek sesle Kur'an okuması. Üç, taraflardan ikisinin de Kur'an okuması. Dört, tarafların birlikte Kur'an okuması. Beş, tarafların birlikte Kur'an sohbeti yapması.
Bir de benim,
Beşinci aşamaya geldikten sonra o evin içinde bence huzursuzluk olma ihtimal ve imkanı yok.
bir de benim bu konuda bir acizane tavsiyem. Hani günümüzde zaten aileler çekirdek aile.
Evet.
Anne baba yok, hani büyük anne yok, büyük baba yok, başka akrabalar yok.
Hı hı.
Ve apartman hayatında komşular diğerinden habersiz. Yine evlerde hep televizyon var, internet var, onlarla baş başa.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla hep aile kendi içinde kapalı.
Yalnız yani.
Dolayısıyla eş ilgi açısından diğer eşe mecbur kalıyor. Muhtaç kalıyor çünkü başka dostu yok. Başka mahallede tanıdığı yok. Bütün gün evde eşini bekliyor.
Hı hı.
Gelsin de biraz bir insan yüzü göreyim diye. Eşi de geldiğinde yorgun geliyorsa, yüzü de biraz morali bozuksa, ben bütün gün seni bekliyorum konuşayım diye, sen de hiç konuşmuyorsun diye kavga başlıyor. Öyle yapacağına eşine mecbur kalmak yerine, sonuçta bir bayanın da bayanla konuşacağı çok daha özel, çok daha keyifli sohbetler vardır.
Evet.
O yüzden erkek için de geçerli. Hep eşine muhtaç kalmayıp kendisine, kendi hemcinsinden mahallesinde dostlar edinmesi. Bu konuda Kur'an kursları çok güzel bir örnek, güzel bir vesile olabilir. Oraya gittiğinde mahalledeki insanlara tanışıyor, komşulara tanışıyor. Böylece bir Yasin okuma günleri yapılıyor.
Evet. Hı hı.
İşte bir akrabasında bir şey olduğunda yedisi, kırkı, ne bileyim yıl dönümü vesilesiyle Yasinler okunuyor, mevlütler okunuyor.
Hı hı.
Bir araya geliniyor. Ve oraya gittiğinde insan ne kadar rahatlıyor.
Evet. Hı hı.
Böylece eşine mecbur kalmak, mecbur kalmıyor.
Bir sosyalleşme yolu aynı zamanda.
O ilgi ihtiyacını başkalarıyla da bir nevi gidermiş oluyor.
Hı hı. Evet.
Yoksa tek başına eş, diğer eşin tüm ilgi ihtiyacını karşılayamaz. Çünkü çalışması lazım, kendi meşgalesi var, kendi işleri var, kendi dostları var. Bu da bence çok önemli. Eşler birbirine her zaman mecbur kalmamalı. Kendine ait özel dostlar edinmeli.
Çok çok doğru.
Evet.
Yine dini sohbetlerde mesela akraba ziyaretleri de ikisi de çok teşvik edilmiş dinimizce. E, bu her ikisi de söylediğiniz sosyalleşmeyi de aynı zamanda sağlıyor.
Evet, aile üzerine konuşulacak o kadar çok şey var ki burada bir sürü araştırmada da araştırılan birçok şey var.
Çok doğru.
Ama ara vaktimiz geldi. Ee, şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra ise geri kalan bölümlerimiz vardı. Şans var mıdır? Bir de Esma Günlüğü kısmında orman üzerine konuşmaya çalışacağız. Şimdi kısa bir ara veriyoruz.